Call of Duty Warzone direkt mobile geliyormuş la.
Merhaba arkadaşlar. Bugün müthiş bir oyun oynuyoruz.
Ha beş jetonum gitti amına.
Benim de gitti abi, verin beş jetonum.
Ah.
Ben oyun oynamak için niye jeton kullanıyorum? Sikerim.
Nerede kimde?
Evet abi, şimdi çok iyi bildiğimiz bir oyun.
Konuşlandır işte kardeşim.
Hadi Anıl amına koyayım ya.
<laughs> İki tane attı ya buraya. Saldır şimdi bir yeri.
Ya bir de saldıracağım amanım.
Bana saldırdı amına koyduğum ya.
Konuş lan dir. Hadi aslan.
A I.
Sen sen misin amına koyayım?
Ben değilim amına, ben sarıyım.
Hayır oğlum, Fuat Kara amına koyayım.
La gerizekalı, ben sarıyım diyorum.
Pembeyi al la pembeyi. Pembeyi aldılar be.
Dur bakayım.
Hadi la satranç mı oynuyorsun amına koyayım? Oo ben de beklerim ki amına koyayım o zaman sabaha kadar. Yıllar oldu senin gözlerine de hasretim.
Hiko sen de Hiko.
Nereye koymuşlar? La biliyorum biliyorum amına koyayım.
Aman ya, düşünüyor bir de ama. Ya niye oraya altı koydun amına koyayım?
üç koydum, altı koymam.
Altı koydun, bir verdim.
Ya amına koyayım ya, üç koydum diyorum.
Bak bana saldıracak adam.
Başka nereye saldıracağım abi, bana bir söyle.
Bana saldırırsan ölürsün kardeş.
Afganistan'ı alırım elinden ha.
Ora nasıl Afganistan amına?
Afganistan orası bu arada.
Mal mısın amına koyayım? Afganistan üstte mi anıl?
Amına koydum, üstünde Afganistan yazıyor.
Rusya'ya saldırıyor, Afganistan diyor amına koyayım ya.
Ukrayna yanında Afganistan, üzerine Ural, yanında Çin.
Mal mısın oğlum? Oğlum orası Afganistan olamaz amına ya.
La üstünde Afganistan yazıyor. Üstünde Afganistan.
Mal mısın ya kardeşim?
Hadi be.
Afganistan Türkiye'nin üstünde mi amına koyayım? Gürcistan nerede anı?
La değil de amına. La sen taşak mı geçiyorsun?
Anı Gürcistan nerede?
E benim amında ama.
Anı Gürcistan ne?
La oğlum şurada amına koyayım ne?
Nerede Gürcistan?
<laughs>
Gürcistan nerede kardeş?
Yukarıda.
Gürcistan ne zaman Afganistan oldu amına?
Abi sen ne yazıyor orada? Orada ne yazıyor?
<laughs> Bir şey yazmıyor bende.
Nasıl yazmıyor? Bende niye yazıyor amına koyayım?
Gürcistan yazıyor bende.
Yakınlaştır işte.
Gürcistan yazıyor anıl.
Ben sikerim, saldırmıyorum ya.
Öyle korkarsın işte.
Vay amına koyayım.
Hadi la. Amına doksan saniye doksan da bekledi amına.
Ne yapacağım şimdi? Takviye, takviyede ne yapacağım?
Bitir abi, boş ver.
Nasıl boş ver abi? Fuat ne yapacağım takviyede? Sen biliyorsun oyunu.
Başka bir yerden başka bir yere aktarabiliyorum.
Vay amına koyayım. Moğolistan ne kart verdi bana? Ne yapacağım kartla? Niye orada bir asker?
Üstüne otur.
Ya sikerim ben. Ay. Oyun bayağı zevkli ha. Avustralya'nın üzerinde de Selçuk Çoğaltma Merkezi yazıyor.
Of anı. Ne savundun la orayı.
Harbi abi. Aslanlar nasıl savunurlar ama. Bizim askerler ama. <laughs> Bizim C S askerler. Video bayağı zevkli oluyor ha. Amına koyayım. Ben bile izlemem lan videoyu.
Şu orospu moru bitirsek.
Orospu sen de ittifakız diyor amına koyayım. Allah'tan ittifakız ha. ChatGPT'den kendime asker basabiliyor mu lan? Basarım bin tane amına koyayım var ya. Dur la bir deneyeyim. Vakban yer miyim acaba?
Da yap başı bir bam bam yersin harbiden amına koyayım. <laughs> Düşünsene bu oyun yüzünden break ban yiyor amına koyayım.
on iki asker nereden geldi amına koyayım sana?
Ben bir de on tane daha koydum.
Ay amına koyayım. Kuzeye git kuzeye. Sikerim bak güneye gelme, kuzeye git. Amcık kuzeye gitsene amına koyayım. Göt ya. Öldüm mü kaldım? Saldırı yeşil. Konuşmadığımız yerleri kestiğini düşünsene amına koyayım otuz saniyelik.
Evet arkadaşlar, burada da bitti. Deneyeceğim mi Anıl?
He?
Cheat Engine.
Yok denemiyorum.
Dene lan.
Yok yok.
Dene dene.
Ona başka bir Steam hesabı açmak lazım.
Ankara'ya gelin de bir patates yiyek la.
Ankara'ya mı?
Evet.
Ben Ankara'da yaşamıyorum ki oğlum.
Ankara'da toplanıp yiyek işte.
<laughs> Patates yemek için Ankara'ya mı gidiyorsun?
Aynen abi. Konya'dan Ankara'ya ne kadar sürer?
Ya, hızlı tren falan var da.
Hızlı tren o kadar hızlı değil ha. Aklınızda bulunsun. Bunu böyle atmayı düşünmüyorsun değil mi? Canın sıkkınsa git gez dolaş, benimle uğraşın. Ya Brezilya'da yarrak mı var amına koyayım? Amerika'yı alsana.
Bana ne yaptın oğlum? Oha. Sen niye geliyorsun amına koyayım? Git yukarılara. Madem amına.
Ben Brezilya'yı istiyorum oğlum. A B D'yi sen al. Ben Brezilya'yı istiyorum.
A B D'yi istemiyorum amına koyayım ki.
Ben Brezilya'yı ben istiyorum aga.
Hadi lan dayanın benim askerler. Ananı sikeyim, güzel. Kötü. Morun amına koyacağım diğeri.
Amcık bu nasıl farlama?
Vay ananı sikeyim.
Vay amına koyayım. Adam dayandı amına. Vay amına. Acaba sonuçlar ne?
Ama yapacak bir şey yok hocam ya.
Fuat Allah'tan biliyorsun lan oyunu.
Biliyorum demedim ki amına koyayım.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik.
Oğlum amına koyayım ben bu oyunu
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
zevkli değil.
<laughs> Görüşürüz.